on yedi Ocak yirmi üç Ocak değerli e, Oğlak burçları. Tabii ki unutmuyorsunuz ki karşıt burcunuzda gerçekleşecek dolunay kendinizle yüzleşmeyi, mevcut konularla alakalı koşulları net bir şekilde görmeniz gerektiğini, yani Platon, Platon, Pl-, Plüton var dolunay olacağı için ortaklı noktalar, işle alakalı yaşayacağınız bazı kararlarda açık olabileceğiniz sürece adım atabilirsiniz. O yüzden karşıt burcunuzda, yani yengeç burcunuzda hem ne istiyorsanız yüzleşme, mevcut konularda net karar verme, bunlar sizin için doğru adım olacak. İş hayatınızla ilgili çok fazla rekabet içerisinde olacağınız, tutumla, tutumlarda bazı değişiklikler, bazı insanların tavırları sizi üze, üzebilir. Bununla alakalı dürüst konuşmalar yapsanız da karşı tarafın gergin ve agresif yönleri sizi tam anlamıyla kaosa itebilir. O yüzden işte sizin enerjinizi düşürmeye çalışıyorlar. Lütfen o insanların bakış açısını hassas bir şekilde yönel-, değerlendirmeyin. Siz de sert ve tepkinizi net olarak ifade edin ki işinizle ilgili başka insanların konuşma hakkına sahip olmamalı. Bu arada dış görünüşünüze, sağlığınıza çok fazla önem göstereceğiniz ve hatta e, uzun süredir de sağlık konusunda hep ertelediğiniz konularınız var. Artık sağlık konunuzun bakış açısını değiştirdiğiniz takdirde vücudunuzdaki yorgunlukları da çözmeniz lazım. <coughs> Ben zaten hastayım, onu söyleyeyim. Bir, bir haftadır da ölüyorum yani. E, devlet ya da kurumsalda çalışan oğlak burçları için evrak konularınızla ilgili sıkıntılar, çözülmesi gereken ve kaybolmuş dosyalarla ilgili çok yoğun bir tempomuz var. Hesap kitap işinde çalışanlar için de bu ara e, evde çalışma, yani bankadaysanız eve geçişiniz var. E, bulunduğunuz noktanın sağlık problemlerinden dolayı, koşullarından dolayı birçok banka çalışanlar ev içerisine geçmiş olabilir. Bunun verdiği gerginlik ve çocuklar, o, bu e, ev enerjisi sizi kasmış olabilir. Akşamları bir e, dörtten sonra bir derin nefes alarak enerjinizi değiştirebilir. Camdan güzel bakarak ruhunuzu iyileştirebilirsiniz diyorum. Kurumsal bir firmadaysanız bu firmanızın büyük bir ortaklı anlaşması ve firmanızı büyüt, e, bulunduğu noktanın daha büyüyeceği ve yurt dışı firmalarla bazı kapıların açık olacağı ve bu, bu anlaşmalar sizi daha keyifli, hatta konumunuzda da farklılıkların da rahatlığı söz konusu olacak diyorum. Kendi işini yapan serbest iş, küçük bir kafeniz varsa restoran, e, nalburcu, yani çivi dükkanınız olabilir, fark etmiyor, manav dükkanınız olsun, bakkal dükkanınız olsun, sokakta satıcı olun. Güzel kazançlarınız var. Bu hafta bunlar verimli ve sizin parasal evrenizi de güçlendireceği ve sürpriz sürpriz paraların da hanenize gelip bunlarla ilgili rahata gireceğiniz. Eğer borsa, e, dijital parayla alakalı bağ çalışmalarınız varsa bu ara borsa ve dijital paralarda kritik var. Aman müşterilerinizi zarara sokmayın, yoksa sıkıntıya düşersiniz diyorum. Kendi işini kurmak isteyenler için de güzel fırsatlar var. Bu fırsatlar size güçlenmenize, daha güzel, özellikle yakın dostunuz ya da yakın çevrenizde aile gibi gördüğünüz biriyle yapacağınız ortaklı iş size çok güzel kazanç verecek ve hiç ummadığınız şeylerde rahatlığa ve aydınlığa kavuşacaksınız. Haydi bu işi yapın.
E, kend, e, ortağınızla pürüzler varsa, uzun süredir para konularınızda kendi aranızda iletişim problemi varsa, ortada çalışanlarınız ya da bulunduğunuz insanlar e, her iki tarafı da idare ettiği için kim doğru söylüyor, kim yanlış söylüyor kafanız karıştı. Bence bu ortaklı sistem böyle devam eder. Siz kendinize farklı iş kapıları, farklı noktalar, bu ortaklığı böyle devam ettirin. Farklı kapıları da e, ihmal edin. Medya sektörü, gazetecilik sektörü, bu tarz alanlarda çalışıyorsanız e, bulunduğunuz e, sektörde e, bayağı değişimler söz konusu olacak. El değiştirecek e, yöneticileriniz olabilir. Buna da hazırlıklı olalım diyorum. Dedim bile. Vallahi neler dedim. Değerli gençler, eğitimimize sonsuz güveniyorum. Bilim insanı olmak ya da teknolojik alanda büyük oluşumlar yapmak istiyorsanız üniversiteyi başarmış olarak gözüküyorsunuz. Lise öğrencileri biraz daha kafanızı e, hayallere değil, oda, odaklanmanız gereken eğitiminiz var. Bu sınavı bu sene biraz başarısınız. Yarı dönemde bunları güçlendirin. Liseye hazırlanıyorsunuz. Ve bu ara o beni beğeniyor, şu beni beğeniyor, şunu, şundan çok hoşlanıyorum kafasından çıkıyorsun çocuklarım. Lütfen sizden ricam, sizi seviyorum, yapmayın. Değerli e, oğlaklar, değerli oğlaklar, sizin yapmanız gereken ne var biliyor musunuz? E, aşk konusunda hep üzülen taraf, kırılan taraf, yıpranan tarafsınız ya. Siz bu yıpranmayı artık geride bırakıp kendinizi bulmak için ve ilişki biraz geride bırakmanız lazım. Çünkü siz acı çeken tarafsınız ve sabretmek, onu anlamak, onu alttan almaktan çok yoruldunuz. Özellikle evli çiftlerde eşlerinizin sorumsuzlukları, dağınıklıkları, her şeyi toparlamak, onu yapmak, bunu yapmak sizi tamamı. Bütün çocuklar yük sizin, hem çalış hem çocuklar hem kocaya bak, böyle kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Aynı şekilde hem hanıma bak hem çocuklara bak, e, dengeniz yıpranmış oluyor beyler. Biraz daha birbirimize karşı enerjileri doğru gösterip birbirimizi doğru anlamamız lazım. Yoksa ilişkimiz serüven boşlukta, serüven yalnızlığa doğru gidiyor. Boşanma fikri olanlar için de ailelerin ısrarı ya da yakın çevrenizin ısrarı ile birlikte tekrar birbirinizi deneyeceksiniz. Ama biliyorsunuz ki bu ilişkide bazı çatlaklar oluştu. Bu çatlakları bir psikolog ya da ilişki terapistiyle düzeltmeniz daha sağlıklı diyorum. Bol bol yoga, meditasyon, ev içerisinde çocuklarınızla doğru vakit geçirmenizi öneriyorum. Sevgilisi olmayanlar için sürpriz, evet bekleyeceksiniz ama sürpriz oluşumlar da var. Çok ciddi ilişkide bu ara aileler yan yana ya da dışarıda tanıştırma usulleri söz konusu olabilir. Platonik birine takılıyorsanız unut canım benim, bundan bir şey olmayacak. Sen kendi yoluna bak diyorum. Böyle kırk beş, elli, altmış yani bizim yaş grubumuzdaki kadınlar ve beyler, bence siz bu ara yatırım, e, ailevi yatırımlarla ilgili ve çözülmesi gereken S S K, e, vergi ya bu tarz borçlarınızla ilgili biraz e, sıkıntılar ve bunları toparlamak üzerinde olacağınız bir noktanız var. Toparlamak için doğru bir hafta. Ne diyoruz? Sağlık konusunda da özellikle e, yapma, mide ve basur değil de bağırsaklar, ince bağırsaklar, kalın bağırsaklarla alakalı sıkıntılarımız olabilir. Gaz problemimiz olabilir, şişmelerimiz olabilir. Ee, Lütfen dikkat edin. Mutlu kalın, hoşça kalın.